Atatürk'e kimlerdir, kimler düşmandır, kimler onu sevmez? En başta şunu net söylemek lazım. Atatürk'ün İzmir'de denize döktüklerinin torunları bugün Atatürk'e düşmandır. Bir David Rockefeller diye bir adam var. Amerikalı Yahudi, Yahudi kökenli. Dünyanın en zenginlerinden. Amerika devletini kuran on aileden bir tanesi Rockefeller ailesinin başı. Diyor ki Atatürk yüzünden İsrail Yahudi devleti projemiz tam elli yıl gecikti. O yüzden ben diyorum ki bu David Rockefeller Atatürk'ten çok rahatsız. Dolayısıyla bugün Atatürk'e düşmanlık edenler bu David Rockefeller'ın ya adamlarıdır ya arkadaşlarıdır. Osmanlı coğrafyasında bin sekiz yüzlü yıllarda sorsam size kaç tane Amerikan misyoner okulu var desem kim bilir? dört yüz ellinin üzerinde Amerikan misyoner okulu var Osmanlı coğrafyasında. Sadece Anadolu'da yüz elli tane var. Atatürk bunlardan sadece Bursa'daki, Bursa'dakinde iki yüz çocuğumuz oradaki öğretmenler tarafından Hristiyan yapıldı diye hem öğretmeni okuldan kovuyor hem okulu toptan kapatıyor. Arkasından Amerika'nın her türlü baskısına rağmen tüm Amerikan misyoner okullarını kapatıyor. Bundan dolayı Amerikalıların ve Amerika'nın kurduğu bu misyoner teşkilatı, bu Batılıların kurmuş olduğu misyoner teşkilatları Atatürk'ten son derece rahatsız. Atatürk Mondros Mütarekesi sonrası bir bilgi daha vereyim size. bin dokuz yüz on sekiz, otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz sonrasında Rize'de Potamya Rum Pontus Devleti kuruluyor, biliyor musunuz? Bu devlet ne zaman yıkılıyor biliyor musunuz? bin dokuz yüz yirmi dörtte. Kim yıkıyor? Atatürk. Hani şu atma Hamidi'yi atma, vergi de verecek, şapka da giyecek meselesi var ya. Ha o mesele. Atatürk Hamidiye zırhlısını gönderiyor. Oradaki e, devleti yıktığı gibi o devleti kuranların başlarından sekiz tanesini asıyor. Birçoğunu müebbet hapis vesaire. İşte bunların torunları bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e düşman. Lozan'ı tanımayan, Lozan'da bizim Güneydoğu Anadolu'daki sınırlarımızı kabullenmeyen Amerika Birleşik Devletleri ve onun yandaşları Atatürk'e düşmandır. Atatürk, değerli kardeşlerim, biliyor muyuz? Yaptığı bütün savaşları kazanmış bir komutan. Hiçbir tane savaş kaybetmemiş. Dünyada böyle bir komutan yok. Savaşta yendiklerinin torunları ona düşman. En mühimi ne biliyor musunuz? O da şu. Atatürk'ün soyu, Profesör Doktor Haydar Başbey'den dinliyoruz. Şimdi kitabını yazdı. Haftaya çıkıyor inşallah on Kasım'da. Hoş geldin Atatürk. Kitabın ismi bu. En mühimi Atatürk'ün soyu tertemiz Ehl-i Beyt soyu. Doğrusu bunu ortaya koyan Profesör Doktor Haydar Başbey'e ne kadar dua etsek az. Bugün Türkiye'deki bugün Türkiye'deki bütün Ehl-i Beyt, Ehl-i Beyt düşmanları ne kadar Muaviye, Yezid yanlısı varsa hepsi Atatürk'e düşman.